Hepinize merhaba arkadaşlar, Kripto Coni'ye hoş geldiniz. Bugün BYBİT T R'nin etkinliğiyle karşınızdayım. BYBİT T R yeni kullanıcı etkinlikleri başladı arkadaşlar. Token yağmuru etkinliğindeyiz arkadaşlar. BYBİT T R'ye katıl, her adımda token ödülü kazan. Bu etkinlik sona ermesine kalan sürede on üç gün on sekiz saat, şu an videoyu çektiğim tarih itibariyle, saat itibariyle. Etkinlik süresince BYBİT T R'ye kayıt olduğunuz zaman on S Y N'de ilk yatırım işleminizi yaptığınız anda otuz C C kazanıyorsunuz. Direkt buradan da kayıt ol tuşu, kayıt ol tuşu çıktığı zaman da kayıt ol tuşu çıkacak sizde. Kayıt ola bastığınız zaman da kayıt oluyorsunuz anında. Gördüğünüz gibi ben de kayıt olduğunuz yazıyor. Etkinlik süresince BYBİT T R'ye kayıt olup ilk yatırım işleminizi yaptığınız zaman otuz C C kazanıyorsunuz ve kaydolduğunuzda on S Y N D kazanıyorsunuz etkinlik süresinde kaydolduğunuz zaman. BYBİT T R'ye ilk kez para yatırın, yüz E T ödülü kazanıyorsunuz. BYBİT T R'ye ilk kez para, para yatırdığınız zaman da yüz E T ödülünü kazanıyorsunuz. İlk al-sat işlemini yaptığınız zaman da beş M E T coin, on beş bin U S D T işlem hacmine ulaştığınız zaman da iki yüz elli common kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, burada zaten görevler yazıyor. Tıkladığınız zaman sizi yönlendiriyor. Ödül şartlarına geldiğimiz zaman da herhangi bir ödülü alabilmek için kullanıcıların etkinlik bitimine kadar K Y C doğrulamasını, görüntülü doğrulamaları tamamlamaları zorunludur. Yatırma işlemi, yatırma ve işlem tutarları hesaplanırken yatırma ve işlem anındaki U S D T değeri üzerinden hesaplama yapılacaktır. Kullanıcılar şartlarını yerine getirdikleri tüm görevlerden aynı anda ödül kazanabilecektir. Hüküm ve koşullara geldiğimiz zaman da on iki Kasım iki bin yirmi beş on sekiz Türkiye saati ile dört Aralık iki bin yirmi beş on sekiz Türkiye saatleri arasında sürecektir ve BYBİT T R sadece BYBİT T R kullanıcılarına özeldir. BYBİT Global değil. Bu da dikkatinize. Kullanıcıların etkinliğe katılmaları geçerli olabilmesi için bu sayfada bulunan hemen katılım butonuna tıklayarak etkinliğe kaydolmaları gereklidir. Ödüller çekilebilir olarak ilgili tokenlarda kullanıcı hesaplarına gönderilecektir. Etkinliklerden ödül kazanan kullanıcıların ödülleri alabilmek için K Y C doğrulamasını görüntülü doğrulama şeklinde etkinlik bitmeden önce tamamlamaları gerekir. Etkinlik ödülleri etkinlik bitimini takip eden yedi iş günü içerisinde kullanıcıların hesaplarına gönderilecektir. Ödül gönderim takvimi için ilgili duyuruları kontrol edin. Çakışan tarihlerde ve iki veya daha fazla BYBİT etkinliğine katılan farklı etkinliklerde aynı görevleri yerine getiren kullanıcımızın aynı görev için yalnızca bir etkinlikten en yüksek ödül aldığı etkinlikten ödül almaya hak kazanabilecektir. Ancak çakışan tarihlerde farklı etkinliklerde bulunan farklı görevlerden aynı anda ödül almaya hak kazanabilecektir. BYBİT T R etkinlik süresince ekstra ödül, trade ödülü elde etmek amacıyla toplu hesap kaydı ve yasalara aykırı, sahtekarlık içeren veya zarar verici amaçlar güden diğer her türlü eylem dahil olmak üzere dürüst olmayan ya da kötüye kullanım içeren eylemlerde bulunan katılımcıları diskalifiye etme hakkını saklı tutar. BYBİT T R bu etkinliğin hüküm ve koşullarını nihai olarak yorumlama hakkını saklı tutar şeklinde burada da devamı var. Evet arkadaşlar, etkinlik bu şekildeydi. Videoda yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Ee, aşağıda koyacağım linkten de ulaşabilirsiniz etkinlik sayfasına. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere.